Burcu Biricik. Camdaki Kız'daki başarılı oyunculuğuyla ön plana çıkan sanatçının kariyerini ve özel hayatında yaşadığı travmaları anlattık. İşte babasız olarak büyüyen oyuncunun hikayesi. Güzel oyuncu 4 Mayıs 1988'de Antalya'da dünyaya gelir. Biricik, lise yıllarında katıldığı tiyatro festivalinde ödül alınca bu işi profesyonel olarak yapma kararı alır. Üniversite eğitimini arkeoloji üzerine alan genç sanatçı, bir taraftan da Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi alır. Güzelliğiyle tüm dikkatleri üzerine çeken sanatçı, 2006 yılında Antalya'da düzenlenen güzellik yarışmasına katılma kararı alır ve Akdeniz Kraliçesi seçilir. Genç yaşta birçok ödül kazanan oyuncunun şöhreti artık Bornova sınırlarını aşar. Henüz 19 yaşındayken dizi teklifi alan Biricik, Show TV'de yayınlanan Maçolar dizisindeki yan rolüyle televizyonda ilk kez yer alır. Kendisini daha fazla geliştirmek isteyen oyuncu, 2011 yılında Kanal D'nin düzenlediği Artist Mektebi adlı oyunculuk yarışmasına katılır. Yarışmada Alican Aytekin'le birlikte birinci olan Burcu Biricik, kazandığı ödüllere bir yenisini daha ekler.
Müslümansan inan. Çok açtım. Dayanamadım. Hem ilk kez yaptım. Kur'an çarpsın ilk kez yaptım. Ne olur, ne olur beni polise verme. Borcum olsun. Gelir sonra öderim.
Bu başarıyla adını daha geniş kitlelere duyurmayı başaran yetenekli oyuncu üst üste teklifler almaya başlar. İlk olarak Muhteşem Yüzyıl'da, sonrasında ise Ustura Kemal dizisinde oynar. Hemen hemen her sene bir dizide oynayan Burcu Biricik artık sektörün aranan yüzüdür. 2016 yılında bir süredir birlikte olduğu Emre Yetkin'le dünya evine giren güzel oyuncu evlendikten sonra da hızını kesmez. Dizilerin yanı sıra birçok sinema filmi de çeken Biricik asıl patlamayı 2021 yılında yapar. Biricik, Fatma ve Camdaki Kız dizilerindeki performansıyla son yılların en çok konuşulan kadın oyuncularından biri olur. Ancak Burcu Biricik'in özel hayatı ekranlarda görüldüğü gibi parıltılı değildir. Çocukken annesiyle babasının boşanması nedeniyle babasız olarak büyüyen oyuncu el bebek gül bebek büyümedim diyor. Babasıyla hiç görüşmediğini ve bundan sonra da görüşmek istemediğini belirten Biricik, "Babamla hiç görüşmedim. Anne tarafım o kadar güçlüydü ki hiç sıkıntısını yaşamadım. Dedem, dayım, abim. Evde çok erkek vardı ve benimle çok ilgileniyorlardı.
Kendisiyle bundan sonra da görüşmeyi düşünmüyorum. Çünkü o anlamda bir eksiklik hissetmiyorum. Ben bu aileyle tamamım şeklinde konuşur. Biricik'in hayatındaki tek zorluk bununla da sınırlı değildir. Ülkedeki hemen hemen her kadının yaşadığı tacizlerden güzel oyuncu da nasibini alır. Verdiği bir röportajda cinsel saldırıya uğradığını belirten Biricik, tacizden bağırarak kurtulduğunu söyler. 34 yaşındaki sanatçı, hepimiz bir şekilde tacize uğruyoruz. Sözlü olsun, tensel ve temassal olsun. Benim de geçmişimde yaşadığım maalesef cinsel tacizler var. Her kadına sorun, başına gelmeyen yoktur. Dolmuşta, metrobüste gelmiştir. Bu normalleştirilmeyen bir gerçek. Biz kimseyi taciz etmiyor ve şiddet göstermiyorsak kimse de bize göstermeyecek. Bu korkunç bir zihniyet. Ben cinsel saldırıya uğradığımda o an insanlardan yardım isteme şansım oldu. İnsanların bana yardım etme fırsatı oldu. Bu kabul edilebilir bir şey değil. İnşallah bir gün bu zihniyetimizden kurtuluruz ifadelerini kullanır. Burcu Biricik'in yaşadığı acılara pandemi döneminde bir yenisi daha eklenir. Genç oyuncu kendisini büyüten dedesinin ardından anneannesini de korona yüzünden kaybeder. Biricik, beni onlar büyüttü. Dedem ilk iki dizimi görmüştü. Ben ekrana çıkınca televizyonu öpüyormuş. Vefat etti. Geriye anneannem kalmıştı. Ama onu da korona yüzünden kaybettim şeklinde konuşur. Röportajda dizilere başlamadan önce psikoloğa gittiğini de belirten Biricik, önceden bir derdim varsa gitmeye özen gösteriyordum. Ama şu an oyunculukla ilgili gidiyorum. Hep güzel rollerde oynamıyoruz. Çok derinliği, ciddi sıkıntıları olan rollere girip günün 20 saatini o karakterle geçirdiğinde günün sonunda bir psikoloğa gidip arınman gerekiyor. Bir de son zamanlarda projelerden önce gidiyorum. Eskiden her projemden önce oyuncu koçuna gitmeye çalışıyordum. Şimdi her projeden önce psikoloğa gidiyorum ifadelerini kullanır. Şimdilerde reytingleri alt üst eden Camdaki Kız'daki Nalan karakterini canlandıran oyuncuya kariyerinde başarılar diliyoruz.